Amed Tactical YouTube kanalına Maça Doğru programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trendyol birinci Lig otuz dördüncü hafta Şanlıurfaspor Amedspor maçını konuşacağız. Tabii ki yine hep beraberiz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk hocam.
Hoş bulduk.
Şimdi genel bir e, bilgi vererek başlayalım. E, maç Urfa'da oynanacak on bir Nisan stadyumunda. E, on iki sıfır dört yani on iki Nisan'da e, saat on dokuzda akşam yedide oynanacak. Amedspor taraftarlarına bir deplasman yasağı geldi. Aslında e, bir, yani deplasmanı full doldurabileceğimiz bir maçtı bizim için ama bir deplasman yasağı var. Kesinleşmiş bir şey var mı diğer hocam? Tam olarak orayı ben çözemedim ama e, bilet satışı yoktu en son.
Kulüpler itiraz edebilir ama ben sonucun değişmeyeceğini düşünüyorum.
Bana da öyle geliyor açıkçası. Bir puan durumuna bakalım. Urfa nerede, biz neredeyiz? Urfa düşme potasında e, Malatya ve Adana'dan sonra en büyük aday gibi duruyor şu an. otuz yedi puanı var. E, üzerinde Manisa ve Ankara Gücü var. Onların da otuz sekizer puanı var. E, yarışacağı ekip Ankara Gücü olacak gibi duruyor. Biz de kırk sekiz puandayız. Ligin düşme hattı e, az çok kesinleşmişken ligin playoff hattı da aslında kesinleşti diyebiliriz. E, ilk altı çok fazla değişmeyecek gibi dur- duruyor. Ama yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on birinci, on ikinci yani orada bir altı yedi takım kırk sekiz puanda. Biz de onların içerisindeyiz. E, Manisa Spor maçında aldığımız beraberlikle playoff şansını e, biraz zora soktuk diyelim ve Urfa'yla Urfa'nın son on maçına bir göz atalım. Urfa'nın son on maçında sadece iki tane galibiyeti var. Bunlardan bir tanesi Yeni Malatya'ya karşı. Bir tanesi de iki hafta önce Boluspor'a karşı aldığı, kendi evinde aldığı galibiyet var. Ee, bizimse son on maçımızda sadece bir mağlubiyetimiz var. O da evimizde Erzurum'a karşı. Onun dışında dört galibiyetimiz, beş tane de beraberliğimiz var diyeyim. Ee, Ta hocam senle başlayalım. Urfa nasıl bir takım?
Yani aslında puan durumu da gösteriyor Urfa'nın nasıl bir takım olduğunu. Güçsüz, güçsüz bir oyunu var. Zayıf bir oyunu var. Ee, yani küme düşme adaylarından da birisi. Zaten bütçesi de oldukça düşük. Kalitesiz bir oyuncu kadrosuyla oynuyor. Hani genel hatlarıyla böyle söyleyebilirim Urfa için.
Diğer hocam sen ne söylemek istersin Urfa ile ilgili?
Ya genel itibariyle ben biraz detaylara ineyim. Ee, orta saha çizgisi yakınlarında rakipleri, rakiplerini karşılıyorlar. Yani takım boyunu kısa tuttuklarını ancak tek bir pasla takım boyunun dağıldığını söyleyebiliriz. Buradan anlaşılabilir ne kadar geçirgen bir takım olduğu. Şöyle e, bir şey söyleyebiliriz. Kanat oyuncuları mesela Safa ve Kapel çizgide durmuyorlar e, genellikle. Top Urfa'dayken orta sahaya yaklaşıp orada aldıkları toplarla Ogundu'yu koşturmaya ya da Begic'i görmeye çalışıyorlar. E, Ogundu koşuyu iyi yapıyor yapmasına ama geriden iyi toplar çıkıyor mu? Kesinlikle hayır cevabını verebiliriz. Begiç de o kadar e, oyun görüşüne sahip değil ki o, o topları değerlendirebilecek bir oyuncuya benzemiyor. Yani genellikle ceza sahası yay çevresinde aldığı topları kaybeden bir oyuncu. Yani böyle e, genel bir detay vermiş olayım. Oyuncu özelinde devam ederiz.
Yani, e, Urfaspor'u aslında bu sene bildiğimiz gibi mücadele gücüyle öne çıkmaya çalışan, çok fazla organize olamayan bir ekip. Ben biraz oyunculardan bahsedeyim, en skorer oyuncularına. E, Manisa'dan aldıkları Wright var. beş gol üç asistle ki bunların çoğunu zaten Manisa Spor'da, e, yapmıştı. Son zamanlarda Türkiye gündeminde de çok fazla konuşulan, e, Ogundu var. on sekiz yaşındaki genç oyuncu. E, ikinci devre şans bulmasına rağmen beş gol iki asistlik bir skor katkısı veriyor. Aslında şu an, e, takımın skor yükü tamamen ona kalmış durumda diyebiliriz. Hasan Hüseyin Acar üç gol iki asist. O da daha çok duran toplarda, e, penaltılarda vesaire yaptığı istatistikler. Onun dışında çok yüksek bir, e, skor katkısı olan oyuncu görmüyoruz açıkçası. Kayode gibi isimler, Ali Male gibi isimler devre arası takımdan ayrıldılar. E, şu an sadece mücadele etmek dışında, e, yapabilecekleri çok bir şey yok gibi duruyor Urfa'nın. Oyuncu özelinde ne söylemek istersiniz? Ben şunu sorayım Taha Hocam sana. Ogundu son zamanlarda büyük bir, e, yani Türkiye gündemine bayağı yüksek bir yerden giriş yaptı. E, Ogundu'yu biz durdurabilir miyiz? Ogundu abartılıyor mu ya da abartılmıyor mu? Ne söylemek istersin?
Yani abartılıyor abartılmıyordan ziyade şimdi şöyle bir örnek üzerinden gideyim ben. Karagümrük'te sene başında Tresordo, bu Fenerbahçe'den aldıkları çocuk. Sene başında sağa sola koşan, durmadan ne yaptığını bilmeden her, her topa basmaya çalışan bir oyuncu profilinden sene sonuna doğru orta sahada ne yaptığını bilen bir hale geldi. Oyunu öğrendi. Ha, şey Ogundu'nun da aynı şekilde muhteşem bir fiziksel kapasitesi var. Harika bir kapasitesi var. Ama daha işlenmesi gerekiyor.
Ama ligimizin seviyesinde buradan anlayabiliyoruz aslında bir nevi. Sadece fizikle bile bir değişiklik, bir farklılık yaratabiliyor bir oyuncu. Hani Ogundu için şu an işte yok abartılıyor ya da çok şey kötü diyemem. Çünkü etkiyi gösteriyor. yedi gol katkısı, oynadığı maç sayısı on iki on üç olması lazım. O kadar bile yoktur belki de.
Evet.
Yani o da bizim ligin seviyesinden dolayı tabii, savunmaların ağırlığından dolayı. Ha, bize gelince bizim için bir sıkıntı olacak mı? Servet Hoca'nın dediği rakipler geçiş bekliyor. Bizi geçişe bekliyor. İşte bize karşı geçiş oyunu oynuyorlar dediği olayı Ogundu bize yaşatır. Ben bunu görüyorum yani. Hani çünkü e, bütün rakiplerin taktiğini bilmesine rağmen herhangi bir şekilde bir düzenleme de yapmıyor. O zaman Ogundu da bize karşı bir geçiş fırsatı, bir kontratak, bir hızlı hücum, bir savunma arkası koşu yakalayacaktır kesinlikle.
Şunu söyleyebilir miyiz aslında? Diğer hocam burada da sana döneyim. E, Manisa maçına bir geri döndüğümüz zaman aslında Manisa maçında biz ahlar vahlarla Manisa maçını anlatıyoruz ama Manisa maçında en, e, yani ilk başta en büyük tehlikeyi yaratan takım Diallo'nun karşı karşıya kaldığı pozisyonda Manisa Spor'du. Erce orada çok iyi bir çıkış gösterip aslında bir sıfır geriye düşmemizi engelledi ve o bir geçiş, e, atağıydı. Yani bir kontra ataktı daha doğrusu. E, Diallo'dan daha yüksek bir fiziksel kapasitesi olduğu ortada Ogundu'nun. Yani o kadar hızlı bir oyuncu aslında. Ve Manisa'ya baktığımız zaman da o gün Manisa'da bizi kontra atakta, geçişlerde vurabilecek hızıyla tek bir oyuncu vardı. Diallo vurdu. Yani o pozisyonlara maalesef kendisini soktuk. Ee, ne söylemek istersin? Ogundu bize büyük bir sıkıntı yaratır mı sence?
Ya bu soruya birkaç yerden e, birkaç yere değinerek gelmek istiyorum son soruya. Ya Ogundu'nun e, ben abartılmasını doğru bulmuyorum. Çünkü çocuk zaten on sekiz yaşında ve e, ben bu Twitter camiasına bu yüzden kızgınım. Yani şunu söyleyebiliriz. Mesela ben Ogundu ile ilgili birkaç detay vereyim. E, detaylı izlediğim için. Ya Ogundu'nun mesela bağlantı farkındalığı yok. Ancak bir şekilde bağlantı kurulduğunda bunu iyi yapabilecek bir potansiyele sahip diyebiliriz ancak. Yani çünkü öncesinde ilk dokunuş dediğimiz olayı halletmesi lazım. Bu yok. Yani dar alanda çok etkisiz kalıyor bu yüzden. Geniş alanda ilk dokunuş, ilk kontrol kötü olsa da çabukluğuyla topu önüne tekrar alabiliyor. Yani ama dar alanda etkisiz. Mesela nerede duracağını bilmiyor ön alan baskısında. Ön alan baskısı yok da bir karşılama söz konusu ama yine de nerede duracağını bilmiyor ki bu çok normal. Henüz öğrenme aşamasında. Ee, yani Ogundu'ya geriden iyi toplar da çıktığını söylemek mümkün değil. Ama şimdi e, şuraya geleceğim. Mesela ben e, Amedspor ne yapmalı kısmında e, buna tekrar değineceğim ama e, Ogundu'nun e, tehlike yaratabileceğini düşünüyorum. Şundan düşünüyorum. Çünkü biz ileride konumlanmalıyız. Bunu düş hatta geçeyim ya, karışık gidelim.
Geçelim zaten, e, Urfa'da Ogundu dışında çok da büyük bir plan yok gibi görünüyor aslında. O yüzden istersen Amedspor ne yapmalıya geçelim.
Tamam. Ben e, son söyleyeceğimi ilk başta söyleyeyim. Maçın X faktörünü tekrar söyleyeyim. Manisa maçında olduğu gibi, daha doğrusu ilk yarısında olduğu gibi ön alan baskısı yapmak. Yani bu da ne demek? Yani Uğur Adem ve Veli'nin e, orta saha çizgisinde en az konumlanması gerekiyor. Yani bu defa Safa, ben yine Safa'yı da katacağım. Safa ve Ogundu'ya yakın konumlanıp geriden çıkabilecek herhangi bir topa önlem alınması lazım. Tamam, geriden iyi toplar çıkmıyor ama biz dersimize çalışmadığımız için bu maçta geriden iyi toplar çıkmasa da Ogundu bunları değerlendirebilecek bir potansiyele sahip. Yani ben kesin tehlike yaratır demiyorum ama ben bizim e, bu derse çalışıp çalışmayacağımıza e, bundan emin değilim. Bu yüzden e, bir korkum var. Onun dışında e, yani Ogundu ile ilgili söyleyeceklerimi söyledim. E, şimdilik sözü Taha Hoca'ya bırakayım ama e, şunu da söylemek istiyorum. E, yani çok kötü bir stoper ikilisi var beklerle birlikte. E, bu savunmaya karşı hiçbir şekilde uzun vurulmamalı. Az önce dedim ya, e, illa uzun mu vuracağız mesela? Az önce dediğim gibi o zaman savunmanın çok çabuk dağılacağı şekilde Uğur Adem ve Veli'nin savunmayı orta sahaya kadar çıkardığını düşünelim. Bunu varsayarak uzun çıkacak toplar oradan çıkmalı. Yani Erce'den alıp Uğur uzun vurmamalı. Yani bu şekilde onu söylemek isterim. Çünkü onun dışında Urfa'yı ancak bu şekilde oyuna ortak edebiliriz. Uzun oynayarak. Ee, onun dışında sözü bu şekilde şimdilik vereyim. Sonrasını devam ederim yine. Ee, oyuncular da var biraz bende.
Taha hocam, sence Amedspor ne yapmalı?
Ben <clears throat> Amedspor ne yapmalı konusunda pek aslında konuşmak da istemiyorum. Çünkü Servet Hoca sahaya sadece Amedspor'un çıktığını düşünüyor. Rakibin ne olduğunu, ne oynadığını, ne oynamaya çalıştığını, hangi oyuncuları tehlikeli, ne yapabilirler, bunların hiçbir önemi olmadığı için Servet Hoca'nın gözünde bizim şu anki konuştuklarımızın da aslında bir değeri kalmıyor. Çünkü bizim çalıştığımız kadar çalışmıyorlar. Ben bundan artık adım gibi eminim. Futbolun sadece on bir kişiyle oynandığını düşünüyor. Hani o yüzden Amedspor ne yapmalı? Servet Hoca şu zamana kadar hangi maçlarda, şu zamana kadar işte Amedspor'un başında çıktığı maçlarda hangi taktiği sergilediyse yine aynısını sergileyecek. Hiçbir şey değişmeyecek.
Yine Erce işte Uğur Adem'e pası verip Uğur Adem altı pastan orta sahaya doğru uzun dikecek. İşte Mehmet Yeşil yine keza aynısını yapacak. Hani yine bunlar yaşanacak. Yine karşılamada aynı dizilim olacak. Hani yok önde karşılayacaklar, basacaklar, şunu yapacaklar. Ben işte takım boyunu kısaltacak. Hiç bunların hiçbirinin bence düşünülüp, konuşulup veya çalışıldığını düşünmüyorum.
Ben sana o zaman şunu sorayım Taha Hocam. Ben mesela diğer hocaya bir noktada katılmayacağım. Ee, ön alan baskısı konusunda. Bence Manisa Spor maçında ilk yarıda bizim, e, iki sıfır önde kapatmamıza neden olan şey bence ön alan baskısı değildi. Ee, ya da ben ön alan baskısı yaptığımızı düşünmüyorum Manisa Spor maçında.
Yok, baskı ben de düşünmüyorum. Karşıladık diye düşünüyorum.
Çünkü, çünkü, e, Manisa Spor o ilk yarı, e, çok da fazla şey yapmak istemedi. Tamamen geçiş üzerine bir plan kurmuştu bence Manisa Spor. O yüzden bizim toplu oynamamızı çok büyük dert etmedi gibi hissediyorum. Topu sanki biraz bize bıraktılar. Ve, e, bundan da bence fayda sağlayabilirlerdi. Maçı tekrar izlediğim zaman özellikle ilk on on beş dakikasında Manisa Spor da bir sıfır iki sıfır öne geçebilirmiş mesela.
Biz gole kadar zorlandık o maçta.
Hani bizim o Evet, yani gole kadar
Biz farkında değiliz de ilk otuz dakika, otuzuncu dakika mı gelmişti gol?
e, daha erken geldi sanırım. Ama bir yirmi dakika zorlandığımız kesin Manisa Spor maçında da.
Zorlandık. Çünkü üstümüze gelemediler. Biz de o kapalı savunmayı aşamadık. Onlar bize tehlike yarattı. Bu yaşandı yani.
Ve, e, maalesef Diallo, Diallo'ya hiçbir önlem alınmadan çıkılmış mesela. Özellikle atağa çıkarken sadece arkada iki tane defans bıraktığımız, yani şu an modern futbolda geçişleri savunmak için genelde arkada, e, üçlü bir hat, e, bırakılıyor.
üç.
Genelde stoperlerden, stoperlerin yanına bir tane bek, e, konarak orada üçlü bir hat oluşturuluyor. E, Ömer Bayram'ın ve tabii üçlünün önüne de, e, orta alanı savunan, direkt topa baskı yapabilecek de genelde üç artı ikilik bir, e, oyun kurulur orada.
O üçün önünde de bir ikili olur.
Ama, e, Servet Hoca Manisa'yı ya da Diallo'yu orayı tamamen, e, şey yapıp, e, iki beki de ileri yollayıp ayrıyetten Sinan da baskıya yolladığı bir denklem gördüm sürekli. Manisaspor'un ilk yirmi, e, dakikasında. O yüzden, e, ben Manisaspor maçında ön alan baskısı mı bizi, e, iki sıfır öne geçirdi? Yoksa, e, şans mı biraz bizim yüzümüze güldü ilk yarıda?
Ona emin değilim. O yüzden ben yine e, şunu söylüyorum. Bence kazanmak zorunda olan Urfaspor ve biz bence e, akıllı çıkmalıyız bu maça. Ben ön alan baskısını Manisa maçında açıkçası istemiyordum. Bu maçta da ben istemiyorum. Çözüm olarak bizim topun biraz daha gerisinde durup e, en azından bir kırk beş dakika, elli elli beş dakika, evet, biraz daha kompakt durup bizim geçiş kovalamamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Rakibin çıkmasına izin vermemiz lazım.
Çünkü Urfa stoperlerinin hem yavaş hem de çok tek hamleli oyuncular olduğunu düşünüyorum. Ben e, benim fikrim bu diyeyim açıkçası.
Küçük bir şey ekleyeyim mi? Biraz önceki söylediklerime. Sen söyleyince aklıma geldi.
Buyur.
Ee, şans faktörünü söylemeyi unuttum. Amedspor ne yapmalı? Amedspor şanslı olmalı. Çünkü e, Manisa maçını şanstan dolayı bir puanla verdiysek umarım şanslı oluruz da üç puanı alırız Urfa'dan. Öyle döneriz diyorum. Sözü bırakayım sizlere.
Diğer hocam bir şey söylemek istiyor musun?
Ya şunu ekleyebilirim. E, konuyu çok uzatmamak adına e, yani size biraz katılmayacağım ama e, ben ön alan baskısı yaptığımızı düşünüyorum. Yani şunu herhangi bir takıma göre değil. Eski Servet Çetin'in takımına göre yorumladım ben bu maçı. Yani en azından evet bunu söyleyebilirim.
Ha.
Bunu ekleyeyim sadece. Ee, şimdi e, şöyle bir şey var. Amedspor ne yapmalı konusunda. Şimdi iki sağ, iki orta saha oyuncuları var. Yani Begic'i saymıyorum bile. Ee, Hasan Hüseyin var, bir de Akabueze var. Akabueze topla ilişkisi iyi ama e, iyi alan tuttuğunu da söyleyebiliriz ama tempo konusunda yetersiz olduğunu söyleyebilirim. Yani bir kırk beş dakikalık temposu var diye gördüm. Yani oyun görüşü konusunda da bazen fena şeyler göstermediğini, pas kalitesinde de fena gözükmediğini iyi bir takımda da görmek lazım oyuncuyu ama çok geçirgen bir oyuncu olduğunu düşünüyorum Hasan Hüseyin'le birlikte. Bu yüzden e, Traore'nin Manisa maçında sürekli yay çevresinde denediği şutları, e, yani Traore aldığı her topu vurması gerekiyor. Niye? Çok kötü bir kalecileri de var. Yani gerçekten e, burada olmayan bir kalecileri var. Artık Urfaspor'da olmadığını düşünüyorum. E, kaleye gelen her şut neredeyse gol olacak bir potansiyele sahip. Bu yüzden, bu yüzden Traore her topa vurmalı. Yani çekti Arda. E, illa ara pası atacak diye bir şey yok. Bunları değerlendirmeliyiz. E, savunma arkası koşulları da bizim için önemli olabilir. Çünkü e, nereye dağıldığını bilmeyen bir savunma var. Özellikle Burak Çam'ın ve Nafican'ın arkası inanılmaz saçma sapan bir yer. Burak Çam çevre kontrolü sıfır. Nafican biraz daha iyi ama Burak Çam'ın e, çok zorlayacak bir Fernando görebiliriz. E, onun dışında notlarıma şöyle bir bakıyorum da e, Yani Burak Çam'a top oynatmak gerekiyor. Yani oraya yönlendirmek gerekiyor. Çünkü o topu zaten sana verecektir. E, eğer kontrol edebilirse. Yani notlarımda şu an e, ekstra bir şey görünmüyor. Yani e, bu kadar diyelim. Fazlasıyla da konuştuğumuzu düşünüyorum bence.
Hmm. Bence de şuradan bir girelim o zaman sadece. Sizden bir ilk on bir tahmini isteyeyim. E, Veli cezalı, e, bu maçta. E, savunma dörtlüsüyle ilgili farklı bir beklentiniz var mı? Var ya da yok deyin. Yani ben şöyle böyle bir potansiyel herhalde bu zaten çok büyük bir alternatifimiz de yok.
Olur.
Peki orta saha üçlüsüyle ilgili orta saha üçlüsüyle ilgili ne diyorsunuz?
Hiç önemli değil.
Ee, Sinan Traore Çektar mı çıkar yine?
Yani şöyle ben gireyim mi Ta hocam?
Gir gir.
Ee, şunu düşünüyorum ben. Ee, yani artık ben Servet Çetin'i eleştirmeyi bırakıp e, şundan dolayı e, Burç Baysal'ın e, açıklamalarından dolayı Servet Çetin'i eleştirmeyi bırakıp bir çözüm e, amaçlı konuşmayı düşünüyorum. Yani Çektar ve Traore ile başlamamasını diliyorum. Çünkü e, en olmayacak bir yerde değişiklik olunca ikisi çıkıyor. Bu yüzden ikisinden birinin sahada olması gerektiğini, eğer yedekler
Evet.
Önemi yok ki hocam.
elbette <laughs> ben de öyle düşünüyorum ama artık kendimi çözüm bulmaya zorluyorum. Yani Çektar oynamasın ya da Traore, ikisinden biriyle başla. Çünkü sonradan değişiklik yapınca Kasubi sokuyorsun, Keita sokuyorsun, Poco sokuyorsun. En azından bir Traore girebilir diye düşünüyorum. En azından. Yani bu çözümü bulabildim kendimce. Onun dışında ben ilk on birde bir değişiklik beklemiyorum. Yani Keita ilk on birde eğer sonradan girecekse sonradan girmesin, ilk on bir oynasın. Sonradan Moreno girsin. Böyle başlayalım. Yani bu tür çözümler yapabiliriz.
Ben de orta sahada, orta sahada katılıyorum sana. Böyle çıkarttım ama Serhat Hoca böyle çıkartır diye düşündüğüm için bu kadroyu yazdım. Ben kendim bir ilk on bir kuracak olsam orta sahada kesinlikle Çektar ya da Traore'den birini oynatmazdım. Ee, o da kim olurdu bilmiyorum açıkçası ama dediğin gibi Manisa maçındaki, e, hamle saçmalıklarının olmaması için orta saha kurgusunun yedekleriyle beraber düşünülmesi gerekiyor. Ee, ben yine Keita'yı, e, hiçbir şekilde açıkçası ilk on bir planıma koymazdım, onu da söyleyeyim. Ta hocam var mı bir eklemek istediğim bir yer?
Yani orta sahada yine böyle çıkar muhtemelen. Dakika altmışta bir tane değişiklik yapar. Klasik. yetmişte de diğerini değiştirir. Ben herhangi bir şekilde Çektar'la Traore'yi birbirini yedekleyecek oyuncu profili olarak gördüğünü de düşünmüyorum.
Hani o yüzden işte Çekler'i tutayım, Traore'yi çıkartayım ya da tam tersini yapayım gibi bir şey düşündüğünü de zannetmiyorum. Hani o yüzden ben bilmiyorum. Bence yani en fazla yapacağı şey yedek kulübesine Lorenzo'yu alır.
Tabii o konuda da bir bilgimiz yok. Hani Bruno Lourenço'nun durumuyla ilgili. Ee, inşallah Servet Hoca e, açıklarsa sözcü olarak e, oyuncuların durumunu, oradan kadro dışı mı, e, nedir ne değildir bilgi alacağız. E, diyelim e, umarım maçtan sonra e, bir galibiyetle burada yayını açarız. E, diyecek herhalde başka bir şey yok. E, galibiyet durumunda e, şansımızın, yani içerideki Çorum maçı bizim için e, galiba ligin e, son maçı olacak diyebiliriz. Ben öyle düşünüyorum. Yani Çorum maçından e, ya da bu maçta yine aynı şekilde kaybedilecek bir puan e, ya da bu maçı kazanırsak Çorum maçında kaza- kaybedeceğimiz herhangi bir puan bizim için galiba seneye plan kurmaya, artık e, önümüzdeki seneye bakmanın maçı olacak. Ama Urfa maçını ve Çorum maçını alırsak iki maç üst üste altı puan, o zaman bence e, playoff için şansımızı bayağı arttıracağız. O yüzden galip gelmemiz gereken bir maç. Umarım Servet Hoca bu maçta bize e, farklı şeyler gösterir ve galip geliriz diyelim.
Hocam beğeni ve abonelik isteyelim.
Evet, hiç istemedik. İnşallah buraya kadar izleyenler varsa beğenilerinizi ve aboneliklerinizi bekliyoruz. Ekleyeceğiniz bir şey yoksa kapatayım arkadaşlar.
Ya, arkadaşlardan beğen tuşuna gerçekten basmalarını isteyelim. Yani bu önemli.
Evet.
Çünkü başka arkadaşların da izlemesi için yani bu şekilde e, olur bu işler. Çok önemli, isteyelim.
O zaman e, maçtan sonra canlı yayınımıza herkesi bekliyoruz diyelim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.